iki bin yirmi bir yılı yasa değişikliği sürecinde Hayvanları Koruma Kanunu'nun altıncı maddesinden vazgeçilerek bu teklif ile sokakta yaşayan köpeklerin tamamının uyutma adı altında öldürülmesi planlanmaktadır. Uyutma kelimesi yatağa yatırıp uyutmak ya da hayvanları dinlendirmek, bir yerde bakım gözetim altına almak değil, öldürmek anlamına gelmekte ve bu şekilde masumlaştırılmaktadır. Ötenazi, bilimin verilerine göre iyileştirme olanağı olmayan, dayanılmaz acılar içerisinde olan hastaların rızası ile uygulanan bir yöntemdir. Bu yapılan kanlı canlı, mutlu mesut bir canlıyı öldürmektir. Bu durum vicdana aykırıdır. Aylardır yürütülen algı operasyonları ile sokakta yaşayan hayvanlar insanlar için tehdit ve güvenlik sorunu olarak gösterilmiş, görevini ihmal eden ve mevcut yasaları dahi uygulamayan başta yerel yönetimler ve kurumlar ile bu kurumları denetlemekle yükümlü Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan hesap sorulmamıştır. Bu ülkede mahallesinde kendi halinde yaşayan, insanlarla birlikte yaşamayı öğrenmiş uyumlu köpekler toplanarak arazilere atılmıştır. Barınaklar kapatılmış, kapalı kapılar ardındaysa vahşice öldürülmüşlerdir. Bu ülkede kısırlaştığını sandığımız köpekler küpeli şekilde doğurmaktadır. Yani kısırlaştırma işlemi dahi düzgün ve usulüne uygun şekilde yapılmamaktadır. Barınaklarda hayvanlar açlıktan birbirlerini yer haldedir. Barınaklarda hayvanlar kalbine çamaşır suyu enjekte edilerek günlerce can çekiştirilmiştir. Toplu mezarlar açılarak diri diri toprağa gömülmüştür. O çok güvendiğimiz barınağımızda kafasına kürekle vurularak hayvanların öldürüldüğüne şahitlik ettik. Biz Müslüman bir ülke olarak merha-, mer-, merhametli ve bir vicdanlı bir toplumuz. Dünyaya örnek olan iki bin dört yılında çıkarılan kısırlaştır, aşılat, yaşa maddesini uygulamadığımız için bugün bize Avrupa modeli diye dayatılan uyutma adı altında hayvanların öldürülmesini asla kabul etmiyoruz. Bugün bin üç yüz doksan üç belediyenin bin yüz onunda bakım evi yok. Siz bu hayvanları nerede toplayacaksınız? otuz gün boyunca bu hayvanlara nerede bakacaksınız? Neyle besleyeceksiniz? Birbirlerini parçalayarak yine öldürecekler ve sahiplenildi denilecek. İnlemelerini duymayalım diye şehir dışına devasa barınaklar. Çözüm çok basit. Bir yılda etkin bir kısırlaştırma ile popülasyonun artış hızı kontrol altına alınabilir. Bugün resmi rakamlara göre dört milyona yakın hayvan var. Gönüllüler ve S T K'lar işbirliği içinde kısırlaştırma seferberliği başlatarak bin üç yüz doksan üç belediye günde ortalama on bir kısırlaştırma yaparsa iki yüz altmış dört günde dört milyon kırk beş bin hayvan kısırlaştırılmış olacak. Yani tüm sorun aslında sadece bir yılda çözülebilir. Üretim çiftlikleri Kapatılacak, hayvan satışları yasaklanacak, yurt dışından kaçak hayvan girişi yasaklanacak, merdiven altı üretimler engellenecek, köpek dövüşleri yasaklanacak ve tüm bunlar uygulanmazsa sorun çözülmeyeceği gibi altından kalkamayacağımız da veballer altına gireceğiz. Eğer bu yasaya dur demezsek sadece kısırlaştırmayla çözülebilecek kadar basit bir şeyde belli bir bütçe ayırmak istemedikleri veya uğraşmak istemedikleri için hayvanların öldürüldüğüne şahitlik edeceğiz. Ve bu güzelliği kaybedeceğiz. Daha realistik bir yerden bakmak gerekiyorsa da hayvanları sevmeyen bir kişi dahi hayvanlar öldürüldüğünde o hayvanın yerinin ekolojik olarak başka bir hayvanla doldurulacağını bilir. Eğer hayvanları öldürmenin vicdan azabını düşünmüyorsanız dahi bir köpek gittiğinde yerine belki bir farenin ve dizanterinin geleceğini unutmayın. Teşekkürler.